Tamam. Kemik bir kavram ki yerine muadil bir şey değil mi? Ama hak kavramı bize böyle daha hep olumlu pozitif şeyler çağrıştırıyor değil mi? Bir şeyle ilgili hakkımız olduğunda. O yüzden diyor ki hak aslında para verip vermemekten ziyade burada arada birinin olmasına bakıyorsunuz. Şimdi ben, benim var boğazım kurudu. Ee, hakkın sahibine ise kişi deniyor. Bilgini sağlamasını yaptırsın bana. O yüzden dediğim gibi öğrenci bunu çok kullanıyor. Dürüst kullan. Derste yine bir öğrencimiz var. Arkadaşlar bitirdik tüzel kişileri. Şimdi hak kavramına geldik. İlk önce kişilik kavramını konuştuk. E, kişilik kavramında arada ehliyet kavramını bitirdik. Son olarak da bu kısımda bir hak kavramı göreceğiz. İlk önce hakkın ne demek olduğunu bir düşünmek lazım. Hak ne demek? Şimdi hak deyince ne demek diye soruyorum mesela <laughs> derste ben. Şimdi işte kişiye tanınmış haklar diyor. Şimdi o kadar kemik bir kavram ki yerine muadil bir şey bulamıyorsunuz değil mi? Ama hak kavramı bize böyle daha hep olumlu pozitif şeyler çağrıştırıyor değil mi? Bir şeyle ilgili hakkımız olduğunda. O yüzden diyor ki hak demek aslında kişiye tanınan menfaatlerdir. Yetkiler diyenler de var ama menfaat daha yumuşak bir kavram bence. Daha şey olmuş burada. O yüzden kişiye tanınan menfaatlere hak diyoruz. Hakkın sahibine ise kişi deniyor. Hakkın sahibi kişidir. Şimdi biz hakları nasıl kazanıyoruz? Biz hakları aslında iki şekilde kazanırız. Ana mantık olarak bir aslen kazanma vardır. Bir de devren kazanma vardır. Aslen ve devren aslında asıl sahibi sensin mesela. Arada yani aracılı aracısız doğrudan dolaylı gibi düşünebilirsiniz bunu. Mesela arada kimse yok ve direkt ben kazandığımda aslen, arada biri var ve birinden bana geliyorsa devren olmuş oluyor. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Çok fix örneklerdir bunlar. İşte uhrevi bakmazsanız olaya, mesela bir ırmaktan, bir denizden bir balık avladınız mesela. O balığın sizden önce herhangi bir sahibi yok. O zaman o balığın sahipliğini siz, yani o hakkı aslında siz aslen kazanmış olursunuz. Mesela atıyorum o balığı arkadaşım tuttu bana hediye ediyor. Birinden gelmiş oluyor. Ya da ben o balığı balıkçıdan satın almış oluyorum. Yani aslında para verip vermemekten ziyade burada arada birinin olmasına bakıyorsunuz. Haberiniz olsun. Mesela avlanan balık aslen ama satın alınan derse satın alınan balık dolaylı olarak bu, bu mantık da şeyinde gidebilirsiniz. Mesela bana dedemden miras kaldı. Dedemden miras olarak bir ev kaldı. Şimdi dedemden kaldı dediğim için dolaylı olarak benim böyle bir durumda devren demem lazım. Ya da ben bir ev satın aldım. Sıfır bir ev aldım, sıfır bir araba aldım. Orada sıfır olması falan hiç önemli değil bakın. Bir yerden aldım, birinden aldım. O zaman satın aldığım şeylere devren diyorsunuz. Şimdi diyor ki aslen ne olacak o zaman? Daha çok sizin yaptığınız şeyler olabilir. Mesela evi ben yaparsam gençler, arabayı ben yaparsam. Şimdi evi ben yaparken Şeyi düşünmeyin, işte onun arsasını aldık, işte ne bileyim çimentosunu aldık, tuğlasını aldık değil. Ev üzerinden gittiğinizde daha özel bakacaksınız burada çünkü o zaman aslen kazanmış olursunuz böyle bir durumda. Şimdi ben e, malları ikiye bölüyorum. Taşınır mallar ve taşınmaz mallar. Yani menkuller ve gayrimenkuller. Duymuşsunuzdur zaten bu kavramı. İşte bunların sahipsizliğine göre hak kazanımındaki sıfatlar değişmiş oluyor aslında. Diyor ki malı kazandın, aslen kazandın, devren kazandın. Bir de bunların sahipsiz olma durumunda bazı değişik kavramlarla karşılaşacaksınız. Sahipsiz taşınır mal, sahipsiz taşınmaz mal. Şimdi çok ismine nazır ve sırtlayıp kucaklayıp bir yere götürebiliyorsanız taşınırdır ama oynatamıyorsanız taşınmaz. Mesela eve gayrimenkul deniyor ya, taşınmaz zaten o. E, e, ya da mesela ne bileyim işte ziynet eşyalarınız, ne bileyim paranız, ne bileyim işte saatiniz, gözlüğünüz, çantanız, bilgisayarınız falan, bunlar taşınır mallar. Şimdi diyelim ki sahipsiz bir taşınır mal üzerinde olsun. Diyelim ki yolda gidiyorsunuz ve yolda giderken çöpün kenarında iki, iki çift olmadı, bir çift ayakkabı buldunuz. Sahipsiz taşınır bir mal, değil mi? Böyle bir durumda aldığımda aslen kazanma, devren kazanma değil, bakın buradaki başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen o ayakkabıyı aldığında aslında sahipsiz taşınır bir malı aldığında yaptığın işlemin adı sahiplenmedir. Mesela hayvanlarla ilgili çok kullanırlar ya bunu. Denk geldiniz mi hiç? Mesela özellikle mesela satın alma, sahiplen kısmının altını çizelim. <laughs> Sosyal mesajı vereyim burada ama mesela sahipsiz, özellikle sokak hayvanları için söylüyorlar ya mesela, taşınır olarak düşünün onu. Sahipsiz ve taşınır. Sen onu aldığında ne yapmış oluyorsun? Sahiplendim diyorsun, değil mi? O yüzden sahipsiz taşınır mallar üzerindeki o edinmeye biz aslında sahiplenme diyoruz. Sahipsiz taşınmaz bir mal olsun. Faraza ne olabilir? Mesela diyelim ki boş bir arsa, kimin olduğunu da bilmiyorum. Sahipsiz geldim ben oraya bir ev yaptım. Böyle bir durumda bu yaptığım işleme de işgal etme denir. Mesela bunu da tarihten düşünebilirsiniz. Mesela birbirleri topraklarını işgal ediyorlar ya taşınmaz mal üzerinde. O yüzden sahipsiz taşınır mallar üzerindeki olayın adı sahiplenme. Sahipsiz taşınmaz mallar üzerinde yaptığınız, o tesis ettiğiniz duruma da biz işgal etme diyoruz. Sonra biz bu hakları kazan, yani bu hakları aslen kazandık, devren kazandık veya malların sahipli veya sahipsiz olmasına göre, taşınır taşınmaz olmasına göre durumları ifade ettik ama genel olarak hak kazanma durumunda üç tane durumunuz söz konusu. Onu şu tarafa alayım. Sonra çok önemli bir şey gelecek çünkü. Hukuki olay, Hukuki fiil ve hukuki işlem. Ö S Y M çok sever bu başlığı, haberiniz olsun. Geçmiş yıllarda hukuki fiilden iki kere soru gelmiştir. Örnekli vermedi, tanım verdi sadece. Tanımı verdi, bu nedir dedi. Örnekli de verebilir mi? Ö S Y M'nin sağ solu hiç belli olmaz biliyorsunuz. Yani örnekli de verebilir diye düşünüyorum. İlk önce tanım üzerinden gideyim, örnekleri hemen altına yazmış olalım. Diyor ki daha çok insanların iradesi dışı gerçekleşen vakalara hukuki olay deniyor. Ne olabilir biliyor musunuz bu da? Doğum ve ölümdür. Mesela doğum, doğum olayı, ölüm olayı denir ya zaten. Diyor ki insanların iradesi dışı gerçekleşen bir şeyin ya da bir durumun, bir vakanın hukuki sonuç doğurmasına ne ad verilir? Anahtar kelimeniz burada irade dışı olacak. Doğum olur, ölüm olur. Mesela kazalar olur. Doğal afetler olabilir. Yani mesela ne bileyim yağmurun yağması, şimşek çakması, yıldırımın düşmesi. Mesela bunların hiçbiri bizim irademizle gerçekleşmeyen şeyler olduğu için bunları biz hukuki olay diyoruz. Hukuki fiilde ise diyor ki daha çok insanların iradesiyle gerçekleşen insan davranışı. Ve Ö S Y M bunu iki kere sormuştur. Tanıma dikkat ediyorsunuz. İnsanların daha çok kendi istekleriyle, kendi iradeleriyle, bilerek isteyerek yaptıkları insan iradesiyle yapılan durumlara, fiillere, hareketlere ne ad verilir dediğinde de hukuki fiil diyeceksiniz. Ne olabilir bu da mesela biliyor musunuz? Mesela ne olabilir? Mesela alışveriş yapmak olabilir. Ama alışveriş yapmayı çarşı pazarda keseceğim. Niye olduğunu şimdi şununla beraber geleceksiniz. Şimdi buradaki dikkat etmeniz gereken şey şu. Hukuki olay, hukuki fiil ve hukuki işlem. Üç tane iken bu başlıklar. Neden inatla Ö S Y M hukuki fiili soruyor? Demek ki hukuki fiille karıştırıyorsun bazılarını genel olarak. Şimdi hukuki işlemle hukuki fiil birbirine çok benzetiyorsunuz. Aslında çok bir ayrımı var ama biraz karıştırdığınız için galiba tanım olarak gittiğimde irade dışı gerçekleşen vakalar diyorsa hukuki olay. İnsan davranışı, İnsan iradesiyle yapılan fiillere, hareketlere ne ad verilir diyorsa hukuki fiil. Eğer diyor bir veya birden fazla kişinin bir irade beyanında bulunması, bir irade beyanı açıklaması yapması gibi bir durum hukuki işlemdir diyor. Ne olabilir buna mesela? Diyorum ki ben e, fikstir bu, mesela arabamı satmak istiyorum. Bu bir irade beyanıdır, değil mi? Şimdi benim tek başıma bu ifade etmedi. Furkan dedi ki tamam Burcu, ben de senin arabanı satın almak istiyorum. Birden fazla irade beyanı var. Şimdi bizim bu beyanlarımızın hukuki sonuç doğurması için bizim notere gidip satım işlemi yapmamız gerekmez mi? Ya da dedim ki ben evimi satmak istiyorum.
Tamam, ben de senin evini satın almak istiyorum dedi. E, bu irade beyanların hukuki sonuç doğurması için dolaylı olarak benim gidip tapuda bir imza atmam lazım. Hukuki fiille hukuki işlem arasında ana fark şudur. Tanımlar zaten farklı. İnsan davranışı daha hareket eylemde kalır. Burada irade beyanı, irade açıklamasının sonucunda hukuki sonuç doğuracaksınız. Ne fark var biliyor musunuz? İmza atıyorsunuz sonunda. Yani ben ne bileyim mesela adam öldürmek hukuki fiil gibi düşün. Çünkü bir hareket aslında, bir insan davranışı. Adam öldürmek hukuki fiildir ama bir yere imza atmazsınız. Ölürken, doğarken bir kaza yaptığınızda bir yere kazaya karşı bir imza atmıyorsunuz. Çarşı pazarda keserim demiştim. Çarşıda pazarda normal alışveriş yaptığınızda herhangi bir şekilde bir yere imza atmıyorsunuz. Ama diyor hukuki işlem demek zaten sözleşme demektir. Akit de diyoruz biz buna. Mesela hizmet akdi, evlilik akdi diye kullanılır ya, akit sözleşme demek zaten. E böyle o zaman dolaylı olarak bir yere imza attığınızda hukuki fiille işlem arasındaki ana fark budur. Bir yere harekette kalıyorsa, eylemde kalıyorsa hukuki fiil diyorsunuz. Ama eğer bir yere imza atıyorsanız sonucunda orada kesinlikle hukuki işlem var demektir. Demek ki bir sözleşme, bir akit yapmışsınız. Şimdi diyelim ki öldüğünüz hukuki olay. İntihar girişiminde bulundunuz ama ölemediniz. Girişiminde bulundunuz. Bir insan davranışı ya da birini öldürmek istediniz. Hukuki fiil, vasiyetname düzenlediniz mesela. Bir yere imza atıyorum çünkü. O zaman bu hukuki işlemdir. Bunları Ö S Y M tanım olarak sormuştur. Örnek olarak da verebilir. Yani şıkları sıralayıp hangisi hukuki olaya örnektir, hangisi hukuki işleme örnektir diyebilir. Dediğim gibi irade dışı olursa hukuki olay, İnsan davranışı şeklinde kalır, eylemde fiilde kalır ve bir yere imza atmazsam hukuki fiil, bir yere imza atıyorsam sonunda bir sözleşme, bir beyan varsa dolaylı olarak da hukuki işlemdir diyorsunuz. Şimdi bunun kadar, hatta bu en son verdiğim başlıktan daha önemli bir yer var. Bir tanım vereceğim ve bu tanımı Ö S Y M hiçbir şekilde bıkmadan, usanmadan durup durup paylaşıyor. Haberiniz olsun. Bütün medeni hukukun dahil olduğu sınavlarda çok fazla kullandığı bir kavram dürüstlük ve iyi niyet kavramı. Belki duymuşsunuzdur bunu daha önce. İşte ben çok özet halinde yazıp uzun uzun anlatacağım. Soru şeklinde nasıl geleceği de göreceksiniz aslında. Eğer bana derse ki hakların kullanılması ve borçların yerine getirilmesi. Çıkmış sorusu şöyledir. Hakların kullanılması ve borçların yerine getirilmesinde geçerli olan ilke aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız dürüstlük olacak. Dürüstlüğün diğer ihtimali objektif iyi niyettir. Burada biraz diğer isimler sıkıntılı olur, dikkat edin ona. İkinci ihtimalde ise hakların kazanılması.
Hakların kazanılmasında geçerli olan ilke aşağıdakilerden hangisidir derse cevabımız böyle bir durumda iyi niyet olacak. İyi niyet de sübjektif iyi niyet olarak şıklarda karşınıza gelir. ÖSYM bazen parantez içerisinde vermiştir ama vermediği zamanlarda var. Çok da güvenmeyelim, diğer isimlerini de bilmek zorundasınız. Şimdi çok ezber bir şekilde geliyor karşınıza. Şu an altını çizmek istediğim için. Direkt şu: hakların kullanılması, borçların yerine getirilmesinde aşağıdaki ilkelerden hangisi geçerlidir? Dürüstlük, dürüstlük hangi durumlarda geçerlidir? İyi niyet hangi durumda geçerli? Hakların kazanılması da e, aşağıdaki ilkelerden hangisi geçerli? Şimdiye kadar K P S S genel kültür kapsamında gelmiş soru bandı otomatikman bunun etrafında dönüyor. Nasıl bana ne demek istiyor? Buradaki durum şu. Diyor ki ben sana bir sürü hak verdim ki bir sonrakinde zaten hak türlerini de göreceksiniz. Bir sürü hak verdim ben sana. Özel hukuktan kaynaklanan, kamu hukukundan kaynaklanan, anayasada yazan, kanunda yazan. Ben sana verdiğim bu hakları, bu hakları kullanırken dürüst davran. Aslında buradaki biraz argo bir tabir var. Yani diyor ki ben sana o hakları verdim, adam gibi kullan, düzgün kullan, doğru kullan. Ama şimdi adam gibi kullan da çok tehditvari bir şey içerdiği için oraya diyor ki dürüstlük çerçevesinde kullan. İlk derste şöyle bir şey demiştim hatırlıyorsanız. Bir alanım var. Ben bu alanda özgürüm. Benim yanımda da alanında insanlar var ve kimse kimsenin alanına geçmeyecek. Otomatikman diyor ki alanını çizdim. O alan dışında bir şey yapma. Mesela diyelim ki bu ev benim. Ve bu ev benim olduğu için, ev sahibi olduğum için diyelim. Ev sahibi olduğum için. Yani ben istersem hiç televizyonum olmaz, istersem evin tuvaletine kadar televizyon takarım. İstersem ne bileyim mutfağın balkonunu içeriye katarım. Değil mi? Ben bunun kararını ben kendim verebiliyorum aslında yani. Ama bu ev benim diye gece saat on ikiden sonra bangır bangır müzik açabilir misiniz? Ya da bu evi kötü niyetle herhangi bir e, örgüt evi, herhangi bir ne bileyim nasıl olsa balkonu da benim, kimse karışamaz deyip, odası da benim deyip onun içerisinde herhangi bir uyuşturucu madde yetiştirebilir miyim? Hayır. O yüzden diyor ki haklarını kullanırken dürüst, yani o sınırı geçmeden dürüstlük çerçevesinde adam gibi kullan, doğru kullan demektir. Ya da borçlarınızı yerine getirirken dürüstlük çerçevesinde birden fazla ihtimal var ama daha çok bu ikisini kullanırlar. Borcumu yerine getirirken de kastım çok fix iki tane örnek vardır zaten. Mesela birinde diyelim ki ben Furkan'dan borç para aldım ve bugün sözleşmenin son günüydü diyelim. Yani gece saat on ikiye kadar geçerli olur öyle bir durumda sözleşme yaptığınızda. Sözleşmenin tam gece saat on ikide kapıyı tak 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 çaldım. Ya da bu gece sabaha doğru gece saat dörtte geldim, sözleşmenin günü geldi, al borcumu ödüyorum dedim. Diyor ki borcunu yerine getirirken de Allah aşkına azıcık mantıklı düşün ve adam gibi yerine getir. Bu çok fix bir örnektir. Bu Apple'la Samsung'un bir davası vardı. Denk gelmişsiniz, duymuşsunuzdur bunu. Tazminat şeyi kaybediyor Samsung, davayı kaybediyor tazminat davasında. Haksız rekabet vardı galiba orada. Ve bir meblağ e, hükmediyor mahkeme ve o meblağın ödenmesiyle alakalı.
Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bozuk para şeklinde ve birden fazla tırla, yani bir stadyumu dolduracak kadar. Diyelim ki aynı şey Furkan'la benim aramda oldu ve bana dediler ki yüz bin T L tazminat ödeyeceksin. İşte ben bir yüz bin T L'yi iki yüzlükler banknotlar şeklinde, yüz elli banknotluklar şeklinde ödeyebilirken bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira da da yüz bin ödeyebilirim ya. Normalde ödemek değil mi derdim. Diyor ki hayır, derdin sadece ödemek değil. Borcunu yerine getirirken de adam gibi. Yani dürüstlük çerçevesindeki kastımız budur. O yüzden haklarınızı kullanırken ve borçlarınızı yerine getirirken dürüstlük ilkesine uyarak hakkı kullanıp borçlarınızı yerine getireceksiniz diyor. Hemfikir miyiz buraya kadar? Şimdi geliyorum bu kısma. Burada daha çok medeni hukukta biz e, alan hukukta olay anlatırız. E, K P S S'de genel kültür kapsamında buranın olayını sormayabilir ama bilelim yine de. Hakların kazanılmasında da iyi niyet geçerlidir. Burada şöyle bir durum söz konusu. Diyor ki mesela işte saatim benim tam saatimi yeni aldığım, kutusu falan garantisi her şeyi içerisinde, tam kutusundan çıkartırken elimden düştü ve camı kırıldı. Ben de topladığım garanti kutu ne varsa her şeyi beraber götürdüm saatçiye. Yapılması için verdim. Saatçi bana dedi ki ertesi gün gel. Ben o saati saatçiye bıraktım. Kendi isteğimle çıktı. Kendi isteğimle verdim. Ertesi gün almaya gittim. Tam kapıdan girdim ki saatçi onu başka birine satmış. Şimdi kapıda aslında iki tane sahibi var bu malın, değil mi? Saatçi de satmış. Şimdi iyi niyet kavramı medeni hukukta şöyle giriyor. Diyor ki bir eşya kişinin kendi isteğiyle elinden çıkarsa, saatçiye kendi isteğimle bıraktım dedim ya, o kişi de onu üçüncü bir kişiye satarsa, böyle bir durumda kişi iyi niyetli olduğunu ispatlarsa o eşyanın sahibi o olur demektir. Şimdi çok absürt geliyor farkındayım ama buradaki durum şu. İspatlamak da öyle hemen mümkün olabilecek bir şey değil zaten ama ben saati saatçiye verdim. Kendi isteğimle elimden çıktı. Öncelikli olan bu. Kendi isteğimle elimden çıktı. Saatçi bunu başka birine sattı. O kişi, üçüncü kişi iyi niyetli olduğunu ispatlamak zorunda. İyi niyetli olduğunu ispatlarsa saatin mülkiyetini kazanacak ama iyi niyetini ispatlarsa eğer saat onun olur diyor. Şimdi iyi niyeti, iyi niyetten kastımız şu. Karakter olarak ay eli yüzü düzgün, iyi niyetli bu insan falan değil. Normalde o kişinin yerinde kim olacaksa aynı hataya düşer ise normal ortalama bir niyet durumundan bahsediyor aslında o olay karşısında. Onun yerinde şimdi diyelim ki saatçiye bıraktım. Saatçiden Furkan geldi aldı. Normalde bir yerden saat aldığınızda ya da bir alışveriş yaptığınızda ne yaparsınız? Özel bir kampanya durumu değilse piyasa fiyatını alırsınız. Makbuz alırsınız, garantisini alırsınız. İkinci elde yani sıfır alıyorsanız da ona göre de bakarsınız değil mi böyle bir durumda? Şimdi saatçiye girdi Furkan. Saatçi garantiyi vermiş, makbuzu vermiş. E, saat de sıfır, kutusuyla beraber vermiş. Furkan'ın yerinde siz değil de yani Furkan'ın yerinde e, herhangi biriniz olsaydı, o saatçiye girseydi dolaylı olarak Sa- o saati benim değil de ya da başka birinin değil, saatçinin olduğunu düşünerek o saati satın almaz mıydınız? Böyle bir durumda Furkan'ın yerinde başka biri de olsa o saatçinin tuzağına düşebilecekse o zaman burada Furkan iyi niyetlidir deyip saati ona veririz. Ne olur böyle bir durumda? Saat onun olur, hayatına devam eder, mahkemede tanık olabilir. Biz kozlarımızı saatçiyle paylaşırız. İyi niyetini çürütebilirsem saati geri alabiliyorum ama iyi niyetini çürütemezsem saat onun olur. Nasıl çürütebilirim mesela? Farz-ı misal uyduruyorum yine. E, atıyorum saatimi alır almaz ben hemen şu arkasına adımı kaz, kazıtırım. Arkasına hemen şurada adım Burcu yazıyor. Benim saatlerimde öyle bir takıntım varmış. Arkada mesela Burcu yazıyor diyelim. İşte Furkan diyor ki gittim saatçiye. E, sonuçta e, bana makbuz verdi, garanti verdi. Saatte sıfır, işte kutusu da var. Yani ben ne yapabilirim ki başka diyor. Diyorum ki gerçekten iyi niyetli olsaydın saatin arkasında benim adım yazıyor. Böyle bir durumda onu görürdüm ve bu saatin aslında saatçinin olmadığını da anlardın deyip mahkemede bu tarz durumlarla çürütüp saatimi o zaman alabilirim. Ama diyor eğer kişi bu tarz durumlarda, yani bir eşya kişinin kendi isteğiyle elinden çıkmışsa ve kişi onu üçüncü bir kişiye satmışsa, saatçiye bıraktım ve aldılar ya, böyle bir durumda o kişi iyi niyetli olduğunu ispatlarsa eşya onun olur. Demek ki belli durumlarda, her durum için değil, belli durumlarda iyi niyetli olmak hukuken size hak kazandıracaktır. Şimdi iyi niyetin işe yaramadığı örneği de vermek zorundayım, yarım kalmasın. Şimdi eşyalar sizin kendi isteğinizle elinden, elinizden çıkarsa iyi niyet geçerlidir. Eşyalar sizin isteğiniz dışında elinizden çıkarsa iyi niyetli olmanın bir anlamı yok. Mesela ben saatimi bir yerde unutmuş olabilirim. Mesela ben burada çıkarken stüdyoda saatimi unuttum. E, benim kendi isteğimle elimden çıkmadı. Ya da çaldılar. Yine benim kendi isteğimle elimden çıkmadı. Diyelim ki böyle bir durumda çalıntı mallarla ilgili belki denk gelmişsinizdir. Eskiden çok telefonla olurdu bu. Çalıntı mallarda iyi niyet hiç şey olmaz. Yani te-, çalıntı malsa direkt elinden alırlar onu. Ben parasını vermiştim ama benim hiç haberim yoktu çalıntı mal olmasından diye. Burada bu hüküm gitmez. O yüzden iyi niyet kişinin kendi isteğiyle elinden çıkmış mallar üzerinde etkilidir. Kişinin kendi isteği dışında elinden çıkmış bir mal söz konusuysa oradaki üçüncü kişi iyi niyetli olsa da, iyi niyetli olduğunu ispatlasa da mal üzerinde hak iddia edemez. Hep beraber mahkemeye gitmiş oluruz bu durumda. O yüzden buradaki durum ama şunu gösteriyor mu bana? İki ihtimal var. Mallar benim kendi isteğimle elimden çıkabilir, kendi isteğim dışında elimden çıkabilir. Şimdi böyle bir durumda baktığımda belli bir durum, yani tek bir ihtimal de olmuş olsa iyi niyet bir şekilde bana hak kazandırabiliyor mu? Kazandırabiliyor. Ben kitabımı okuması için Furkan'a verdim, kendi isteğimle elimden çıktı. O da gitti birine sattı mesela. O yüzden böyle bir durumda üçüncü kişi iyi niyetli ise hak kazanmış olabilir. Belli durumlarda iyi niyet geçerlidir. Şöyle yapabilirsiniz bence sorularda. E, bu sorunun bir tık daha vatandaşlık üstü ayrıntı sorusu şöyle oluyor.
Aşağıdakilerden hangisinde dürüstlük ilkesi geçerli değildir ya da aşağıdakilerden hangisinde subjektif iyi niyet ilkesi geçerlidir diye. Şöyle yazdım ya ben, hakların kullanılması ve borçların yerine getirilmesi diye. Kanunda aslında başka maddeler de var. Sözleşmelerin yorumlanması, yeni duruma uyarlanması gibi. Bence şöyle yapın. Hakların kazanılmasında iyi niyet geçerlidir. Şıklarda geriye gördüklerinizin tamamında dürüstlük ilkesi geçerlidir derseniz daha mantıklı olabilir. Şimdi Ö S Y M bana bunu niye soruyor? Öğrenci diyor ki ya hocam bu niye K P S S memurluk sorusu? Yani ben bunu bilsem memur olsam ne olmasam ne değil buradaki işte. Bilginin dışında evet olayla ilgili bir şey bilmeniz lazım. Bilginin dışında da bu kısım sınav esnasındaki sınav stresiyle beraber çok da güzel adam eleyecek bir soru kalıbıdır. Çünkü sınavda şu aklına gelecek. Kullanmak mıydı, kazanmak mıydı? Ay dur kafam karıştı, dürüstlük müydü, iyi niyet miydi? Objektif mi, iyi niyet mi, subjektif iyi niyet mi? Otomatikman çok kısa bilgi ama birden fazla karıştıracağınız yer olduğu için ben hep diyorum ikili, üçlü kavramlar görürsünüz. Bakın burası da öyle. Bu tarz kavramları ard arda gördüğünüzde bilin ki oradan da soru geliyor. Çünkü diyor ki Ö S Y M sınav stresi sene sonuna kadar zaten kafa çorba olmuş. Sınavda bunları karıştı, heyecanla karıştırma ihtimalleri çok yüksek. O yüzden bu öğrenci kodlaması gene öğrenciler bunu şöyle kodluyor hep. Dürüst kullan, iyisen kazan. Kullanmaktan dürüstlük, kazanmaktan iyi niyet. Hatta öğrenci Emir dedi ki hocam ben şöyle yaptım dedi. E, iyiler kazanır dedim dedi. O yüzden iyi niyetten kazanmak dedim. E, zaten iki şıklarda iki tane ihtimalim var. Diğerinde dürüstlüğe attım dedi. Nasıl kodluyorsanız hiç önemli değil. Harften mi kodluyorsunuz? Yaptığınız, ya ben kodlamaların çok fazla kişisel olması gerektiği kanısındayım. Yani başka birinin yaptığı kodlaması çok mantıklı gelmeyip aklınızda tutamazsınız. Boşuna yer kaplamasın hafızanızda. Çok kişisel, mantıklı gelmek zorunda değil, zeka parıltısı taşıyor olmak zorunda değil. Yeter ki sınav esnasında karıştıracağım bilgini sağlamasını yaptırsın bana. O yüzden dediğim gibi öğrenci bunu çok kullanıyor. Dürüst kullan, derste yine bir öğrencimiz vardı, kulakları çınlasın. Dürüst kullan, iyisen kazan demişlerdi. O yüzden dürüstlük objektif iyi niyettir, subjektif iyi niyet de iyi niyettir diye kulakları çınlasın bir öğrencimin. Onu da şöyle yaptım hocam dedi. Belki işinize yarar diye söylüyorum. Notalardan gittim, do ve si oluyor dedi. Dürüstlük objektif o zaman, subjektif iyi niyet de iyi niyettir diye kodlama yapmıştım dedi. Çok da mantıklı ya. Derste en azından söylediğinde işini kurtarmıştı öğrencinin. İşinize gelirse buna bakın. Ama zaten biliyorum derseniz dediğim gibi yeter ki sınav esnasında kullanmanın dürüstlük, kazanmanın iyi niyet olduğunu bil yeter. Başka bir şey sormayacak zaten sana. Bununla ben bir tahtayı siliyorum. Sonra son olarak hak türleriyle devam ediyoruz.